Bugün değil ya da merdiven tekniği diye geçen Neville Goddard'ın bir tekniğinden bahsedeceğiz. Aslında bir teknik değil, bir anlayıştan bahsedeceğiz. Ve bu kanalda anlattığım her şeyin bir özeti olacak. Hani vardır ya, hayal etmeyi bıraktım, hayalim oldu. Serbest bırakırsan olur veya bağımlı olma deriz hayallere. Bir taraftan neden bir şeyleri hayal etmemiz gerekirken bir taraftan neden onları aslında serbest bırakmamız gerekiyor? Bugün bunun nedenini ve nasıl yapabiliriz bunu anlamış olacağız. Esasında bunun temel bir mantığı var. Zihnin doğası, bilinçli zihnin doğası istektir, arzudur. yüzde beşlik kısım herhangi bir şey gördüğünde onu ister. Bir araba görür, bu arabamdan olsun ister. Bir ev görür, evim olsun ister. Veya güzel bir fizik görür, o olsun ister. Güzel bir insan görür, onunla birlikte olmak ister. Veya mutlu bir insan görür, onun hayatı gibi olmak ister vesaire vesaire. Bilinçaltı zihinse her zaman söylediğimiz gibi alışkanlıkların zihni olduğu için alıştığı düzende devam etmek ister. Ki bu da birazcık tabii geçmiş durumundaki bulunduğu çevreye bağlı, bulunduğu zihin yapısına bağlı. O yüzden de bir şeyleri istemek, arzu etmek tam tersi bu dirençle karşı karşıya gelmesine neden olur bu zihnin, ben dediğimiz yerin. Ve bu yüzden de birçok insan isteklerine veya hayal ediyorum zannettiği şeylere kavuşamaz. Çünkü beş yüz bin katlık bir güçten, bir dirençten bahsediyoruz. Bu taraf bir direnç uygular, bu taraf ister, arzu eder ve dediğim gibi oluş hali neyse bu yönelimli şeyler çekeceği ve bu yönelimli şeyler yapacağı için o şeye muhtemelen eski yapısına uymadığı için ulaşamaz. Bu sebeple biz egzersizleri rahat olduğumuz pozisyonda bilinçaltının dilini konuşarak, işte duyguların dili hissederek şu anda oluyormuş gibi netleştirerek detaylarıyla hayal ediyoruz. Fakat buna rağmen günlük hayatta gözünü açtığında bu bilinçli zihin istek arzu durumuna girecek. Bilinçaltı da eski yapıdan dolayı direnç uygulayacak. Eğer neden hala olmadı, niye olmuyor, ne zaman olacak vesaire durumlarında girersek bu sefer şüpheye girmeye başlıyor. Bilinçli zihinde acaba ben yanlış şey mi hayal ediyorum, acaba bu şey olmayacak bir şey mi? Bilinçaltı da zaten bunu destekleyici nitelikte olduğu için hayallerinden vazgeçiyor. İşin özeti bu yani. Veya artık serbest bırakıyor. Yani yeter artık diyor. Zihnini iyice koşullamış durumda. Hani geçen videoda bir örnek verdim işte bir, bir, bir buçuk sene hayal ettim. Sonra bıraktım diyor hayal etmeyi, çalıştım diyor. Yani sürecin işleyişini bilmediği için çalışmasına bağlayabilir ama o süreçte aslında istemeyi, arzu etmeyi bırakıyor ve o bilinçaltı yapısı da onu başarıya ulaştırıyor. Mantığı bu aslında. Bütün dünyadaki nüfusu düşündüğümüzde dört tip insan vardır. Dört kategori. Birinci kategori çok büyük bir oranı temsil eder ki yüzde doksanın üzerindedir. Bu insanlar ne bir şey hayal ederler ne de bir çalışma içindedirler. Hayat başlarına gelmiş gibi yaşar ve tamamen başkalarının onlara verdiği düşüncelerle, duygularla hayatta bir hayat yaşar. O hayatlarını bitirirler ya da tüketirler. İkinci kısımsa bir hayalleri, istekleri, arzuları vardır ama bu direnç dolayısıyla bazılarını eğer oluş hali ona uygunsa yaşar. Geriye kalan yüzde beşlik dilimdeki insanların arasında da bir grup vardır. Bu grupsa hani hedef odaklılar, obsesif gruplar dediğim gruptur. Bunlar bir şeyi hayal ederler. Ne pahasına olursa olsun o şeyi elde ederler. Aslında otomatik olarak bir yapı işler alt tarafta ama bunun bilincinde değillerdir. Yani net bir hayalleri vardır ama bilinçsiz bir gruptur. Dolayısıyla bu başarılarını çok çalışmaya bağlayabilir vesaireye bağlayabilir. Hatta ve hatta şansa bağlayabilir vesaire ama bilinçsiz oldukları için, sürecin işleyişini bilmedikleri için. Bir yüzde birlik grup var ki esas benim hitap etmeye odaklandığım ve aslında dönüşüm kahramanlarının bulunması gereken yerdir. Bunlar da hem net bir hayale sahip hem de sistemin işleyişini, sürecin işleyişini anlamış bilinçli gruptur. Buna bir örnek verecek olursak, dağdan suyu getirme örneğinden yola çıkarsak, birinci grup bunu hayal etmez, bize mi kalmış falan der ve onlara verilen suyla yaşar. Bir bardak su ondan alır, bir bardak su bundan alır vesaire. Şansa kadere, bazen su bulamaz falan. İkinci grup bunu ister, arzu eder ama gözünde büyüteceği için, dolayısıyla o dirençten dolayı çoğu zaman bunu elde edemez. Eğer iç yapısı buna uygun değilse yine birinci grup gibi yaşar aslında. Üçüncü grup obsesiftir. O dağa çıkar, o suyu alır, getirir ama kovalarla. Bir sisteme dair bir şey yoktur. Sürekli olarak çalışır, eder falan ama o suyu elde eder hayatında. Diğer bir grupsa o dağdan o suyun nasıl ineceğini düşünür, hayal eder ve bir sistem oluşturur. Boru hattı döşer ve o boru hattından çağlar boyunca o su akmaya devam eder. O bilgi aktıkça o su da akar. Dolayısıyla mesele burada o istek arzu durumundan çıkıp bu sistemi nasıl işletebiliriz bunu öğrenmek. Bugünkü vereceğim Neville Goddard'ın merdiven tekniği veya olumsuz teknik, değil teknik diye de çevrilebilir Türkçe'ye, mantığına değineceğiz. Öncelikle Neville Goddard kimdir? Kendisi Amerikalı bir yazar. Aynı zamanda küçük gruplara eğitim veren bir kişisel gelişimci, düşünür diyebiliriz. O gruptaki insanlar Neville Goddard'a diyorlar ki ya biz görselleştirme yaparak gerçekliğimizi var edeceğimize inanmıyoruz. Neville Goddard'ın bütün öğretilerinin özeti çünkü bu iki cümledir. Birincisi imgeleme, görselleştirme bütün gerçekliğini var eden şeydir. İkincisi görselleştirme olmuş halinde hissederek yapılmalı. O şeye sahip, o şeyi yapıyormuş hissiyatıyla yapılmalı. Hepsinin özeti bu iki cümledir. O gruptan insanlar inanmıyor. Neville Goddard da diyor ki madem inanmıyorsunuz, size söyleyeceğim bu şeyleri yaparsanız eğer anlatacağım şey olmazsa ben yalan söylüyorum, hiçbir şey bilmiyorum demektir. Dolayısıyla bana inanmazsınız. Normal ne biliyorsanız, nasıl biliyorsanız öyle yaşarsınız. Ama eğer bu şekilde olursa o zaman zihnin gerçekliğinizi var ettiğini anlar ve dolayısıyla bu anlattıklarımı bu yönde değerlendirirsiniz diyor. Tekniğin yapılışı için de şunu söylüyor. Diyor ki uyumadan önce Kendinizi bir merdivene çıkarken net bir şekilde hayal edin ve onu çıkıp inerken hissedin. Yani sanki önünüzde merdiven var, onu çıkıyorsunuz, ondan iniyorsunuz. Daha sonra da gün içerisinde sabah, öğle, akşam ben merdivene çıkmayacağım veya ben merdivene çıkmam. Bu şekilde bir cümleyi sürekli olarak yazın diyor. beş ila on tekrar şeklinde günde üç defa ve üç ila yedi gün bu tekniği uygulayın diyor. Eğer hayatınızda merdiveni görmeye, merdivene çıkmaya dayalı herhangi bir tecrübe yaşamazsanız ben hiçbir şey bilmiyorum demektir. Beni dinlemeyi bırakabilirsiniz diyor. Eğer ki merdivene çıkma ile ilgili bir deneyim yaşarsınız veya merdiven görme ile ilgili vesaire, anlayın ki zihniniz gerçekliğinizi etkiliyor veya var ediyor. Bazıları bu tekniğe bu ne saçmalık deyip yapmıyor. Bazıları uygulayanlarsa hayatında hiç olmadık bir şekilde yıllarca hayatında merdivenle tecrübesi olmayan insanlar merdivene çıkma veya merdiveni görme deneyimleri yaşıyorlar. Peki bu tekniğin mantığı ne? Normalde çünkü biz bir şey hayal ederken hep pozitif tarafına odaklan deriz. Öyle değil mi? Yani merdivene çıkmayı hayal ediyorum veya merdivene çıkıyorum. Bunu hisset, buna odaklan. Bu şekilde söyleriz, öyle değil mi? Neden burada merdivene çıkmıyorum diyor. Şimdi bu tekniğin iki aşaması var. Bilinçaltı olumsuzdan anlamaz diyoruz. Sigarayı bırakmayı istiyorum dediğinde, borçtan kurtulmayı istiyorum dediğinde aslında bilinçaltının anladığı ben sürekli borçlu kalmak istiyorum ve ben sürekli sigara içmek istiyorumdur. Çünkü sen orada istemiyorum, olumsuzu anlamayacağı için bilinçaltına sigara içmek istiyorum, borçlu kalmak istiyorum demiş olursun. Bunu duyan bazı insanlarsa der ki o zaman ben nefret ediyorum zenginlikten desem zenginliği mi hayatıma çekerim? Evet, ama nefret ede ede kazanır. Nefret ede ede o zenginlik deneyimini yaşarsın. Tıpkı bu insanların nefret ede ede o borç deneyimini, sigara içme deneyimini yaşadığı gibi. Bu kavrayışı anlamak çok önemli. Yani hayallerin yönünde iyi duygularla, pozitif duygularla, eğlenceyle, mutlulukla, neşeyle, keyifle o hayallere ulaştığını eğer hayal edersen o yönde onlara ulaşır, o yönde o deneyimleri yaşarsın. Peki ama burada neden ters bir cümle kullanılıyor? İşte bunun mantığı bu. Birinci aşamada merdiveni kullanmasının nedeni kimse merdiveni hayal etmez ya da merdivene çıkmayı. Direnç en aza iner dolayısıyla. O yüzden küçük şeylerle başlamak birazcık önemlidir çekim yasasını, düşüncenin gücünü anlamak açısından. Merdivene çıkmayı hayal ediyor şimdiki zamanda. Bilinçaltına dolayısıyla bir direnç olmadan bunu uyku öncesi dediği için yüklemiş oluyor. Teta frekansında, alfa frekansında. Daha sonra da biraz önce bahsettiğimiz nedenlerden dolayı zihin buna direnç uygulayacağı için merdivene çıkmak istemiyorum diyorsun. Niye? Zaten çıkıyor. Zaten sahibim. Bunu hayal ediyorsun. Biraz önceki örneklerden yola çıkarak sigara içmeye benzetebiliriz. Yemek yerken o sigara içmeyi hayal ediyor. Alkolikleri düşün. Akşam olsa da o içsem o rakıyı diyor veya işte neyse içkiyi. Onu hayal ediyor aslında sürekli olarak. Günlük dilde ne diyor? Ben sigarayı bırakmak istiyorum abi diyor. Ben alkol artık bıktım, içmek istemiyorum diyor. Ama aslında onu hayal ettiği için o deneyimi yaşıyor. Yani sürekli ona odaklanmış oluyor. Burada da mantık bu. Sürekli hayaline odaklanmış oluyor. Kendi hayallerimize bunu nasıl uygularız mantığında anlattığımda zaten tamam, nasıl serbest bırakılıyor, nasıl bu teknik uygulanıyor hepsini anlamış olacağız. Hayatımızın dört alanında diyelim ki ayda beş yüz bin T L kazanmayı hayal eden birisi var. Evlenmeyi hayal ediyor, yüz kilodan yetmiş kiloya inmeyi hayal ediyor ve Zaman ve finans olarak da özgür olmayı hayal ediyor. Başlangıçta bunu yüklemesi lazım. Rahatlayarak kanalda anlattığım tekniklerle, ajanda egzersizi, vizyon defteri, imgeleme, olumlamayla hayallerini şimdiki zamanda hissederek, onu hikayeleştirerek, şu anda yaşayarak imgelemesi, yazması ve onu görselleştirmesi gerekiyor vizyon defteriyle. Gün içerisinde ben beş yüz bin lira kazanmayı istemiyorum. Zaten kazanıyorum. Ben evlenmeyi istemiyorum. Zaten evliyim. Ben yetmiş kilogram sağlıklı, seksi, fit fiziğe inmeyi istemiyorum. Zaten öyleyim. Zaman ve finans olarak özgür olmak istemiyorum. Zaten özgürüm. beş ila on defa yazdıktan sonra günde iki üç defa yazması gerekiyor. Biz aslında zaten sahibiz diyoruz. Ve oluş halimize göre de o şeyleri otomatik olarak hayatımıza çekmiş oluyoruz. Zaten onu hayal ettiğimiz için. Mesela Acun Ilıcalı'nın bazı konuşmalarında şunu duyarsın. Diyor ki ben hiç parayı hayal etmedim. Baktığında çok tezat gibi duruyor. Yani bu kadar büyük bir zenginlik. Hani maşallah Allah daha çok versin. Ben her zaman takdir ediyorum kendisini. Nasıl oldu falan demem. Çünkü biliyorum nasıl olduğunu. Şöyle ki bazı insanlar kavrayamıyor ya. Acun Ilıcalı muhabirlik döneminde hiçbir zaman oradaki, örnek vereyim, muhabirle bilmem neyle takılmıyordu. Ne diyor? Futbolcunun evinde yaşıyordum diyor. Teknik direktörlerle takılıyor. Türkiye'nin en ünlü insanlarıyla, en zengin insanlarıyla takılıyor. Dolayısıyla o oluş hali, bilinçaltı, otomatik zihin onlar gibi oluyor. Bilinçli olarak istemese, arzu etmese bile. Benim kendi hayatım da böyle mesela. Ben yirmi dört yirmi beş yaşına kadar parayı hiç hayal etmedim. Ya benim babam zaten yani durumu iyiydi, noterdi. Her zaman paramız vardı. Ankara'ya gittim okumaya. Etrafımdaki o motocross yaptığım grup hepsi Türkiye'nin en zenginleri. dört beş yıl onlarla hep vakit geçirdim. Kimisinin şirketi halka arz edilmiş, kimisinin Avrupa'nın en büyük fabrikalarından biri var falan. Sürekli bu tarz insanlar. En küçüğü benden on beş yirmi yaş büyük insanlar. Ben o zaman on sekiz yaşındayım, düşün. Dolayısıyla sürekli onların yanında olduğum için mesela geliyor son model sıfır bir araba almış. Yani spor bir araba. Abi diyorum versene bir hafta okula gideyim. Atıyor anahtarı. Umurunda değil. E dolayısıyla onların yanında o deneyimi yaşaya yaşaya otomatikleştiriyorsun, normalleştiriyorsun. O yüzden mesela benim yaş grubumdaki herkesten ben böyle multimilyoner, ultra lüks bir hayat yaşıyordum öğrenciliğimde de. O insanların yanında olduğum için sadece düşün. Büyük şeyler değil senin için. Mesela şu anda X bir araban var diyelim. Bunu hayal ederken ah bilmem ne falan yapmazsın. Çok gözünde büyütmezsin. Çok normaldir o şeye sahip olmak. Bunun gibi hayallerini normalleştirdiğinde de o şeyleri normal bir şekilde hayatta çekiyorsun. Çekim yasası istediğini değil, olduğun hale göre şeyleri çekmeni sağlar. Otomatik olarak o şeyleri yaşamanı sağlar. Mantık bu ama insanlar istek arzu durumuna girer ve asla o şeylere sahip olamaz. Ya da üçüncü grup gibi obsesif bir şekilde o şeye sahip olur veya bu şekilde bırakır teknikleri vesaireyi, bilinçli olarak güya istemez ama bilinçaltı oluş haline girdiği için o şeylere sahip olur. İstemeyi, arzu etmeyi bıraktığı için. Bu teknikte bir türlü işte o durumdan çıkamayan insanların serbest bırakması için çok etkili bir tekniktir. Bu video, bu teknik hayallerini uyguladığında çok işine yarayacaktır. Serbest bırakma açısından ve çekim yasasının işleyişi, işte birçok insanın hayal ettiğinde rahatsız hissetmesinin nedeni veya bu baskının nedeni vesairesini açıklayan bir videodur. Değerli bir tekniği alet kutuna atabilirsin. Seni seviyorum. Videoyu beğendin ve kanala abone olduğun için sana sonsuz minnettarım. Görüşmek üzere.